Oh, çok güzel çikolatam var. Çok güzelmiş. Hem de dondurma beki.
Hmm, abla ne yiyorsun?
Çikolata yiyorum.
Tamam. Bak ben de bir tane ısırık alsam olur mu?
Hayır, bu benimki, vermeyeceğim.
Hmm, şimdi şaka yapacağım Abdullah'a. Kendi inanıp bana verecek. Bak Abdullah, bende çok büyük bir muz var. Yer misin?
Hı? Ne kadar çok güzelmiş.
Abdullah, ben sana bu muz vereceğim, sen bana çikolata vereceksin. Kabul ediyor musun?
Evet.
Tamam.
Hı? Hı? Çok büyükmüş. Aa! Bu bir oyuncak ya. O abim bana şaka yapmış. Abi.
Abla beni çağırıyor. Sakın şakadan muzu almamış olmasın.
Ah, bu oyuncakmış. Çikolatanı geri ver.
Tamam ya. Ah be, planım çok iyi gitmedi ya. Neyse, çikolatamdan daha iyi bu. Çok güzel neler varmış acaba? Vay canına. Elif'in karakterleri var burada bakın. Bir tanesi böyle, ikincisi de böyle. Hmm, hamur. Hmm, buraya koyayım. Aa, burada ne varmış? Bakın. Çok güzel. Bunu koyayım. Burada mavi hamur var. Öncekinde beyaz çıkmıştı. Çok güzel. Bunlar, bunlar çıktı. Bunları galiba hamur oyuncaklarımıza bastıracağız galiba. Bakın. Burada hmm, bakın burada yapıştırma var. Hmm, burada iki tane e, Elif'in arkadaşı kum. Burada e, ekmek yapmışlardı. Burada Elif'in arkadaşı havuç var. Sonra da bisikletle inmiştiler. Dedesi almıştı. Üzüm. Sonra kiraz arkadaşları hepsi varmış. Hmm, burada da böyle Elif'in karakterleri. Burada da e, renkli hamur. Burada da e, Elif bağlı e, yap, şey yapma şeyleri. Hmm, bu buz çok güzelmiş ya ama ben bunu çok beğendim ya. Bunları parça parça oynayacağım. Hmm, bunu da yapayım. Evet. Yırtıyoruz arkadaşlar. Hmm, çok güzel arkadaşlar. Bununla hamurları oynayacağım. Bunlarla e, arkadaşımla böyle eş e, böyle kapatıyoruz, sonra eşini bulmaya çalışacağız. Bunlarla da elime yapıştıracağım. Ama benim yine de canım çekti. Bir tane yapıştırayım ben. Şu kereğimi. Bir de defterinize yapıştırabilirsiniz isterseniz ya da elinize bakın. Çok güzel oldu değil mi bence? Hmm, bu muzun içinden çok şeyler çıktı. Bu muzu çok sevdim ben. Hmm, görüşürüz.